Hasan Bey, bizleri duyuyor musun?
Duyuyorum Sayın Cumhurbaşkanım.
Evet, şöyle bir zoomlayalım.
Gürcü Kapısı'ndan selam ve saygılarımızı sunuyoruz.
Yatırımı bir görelim. Evet, şimdi Gürcü Kapı Camii'nin altmış yıllık bir hayalden sonra yeni hali bu. Nasıl, güzel mi? Hanımlar güzel mi?
Güzel Sayın Cumhurbaşkanım.
Hasan Bey, şu anda Erzurum'dan, meydandan bak yüz bin kişi buradan sizlere sesleniyor.
Buyurunuz Sayın.
Resmi rakam bu. Bugünün hatırasına makaslar sizde kalacak. Ya Allah! Bismillah.
Bismillah.
Gürcü Kapı Kentsel Dönüşüm Projemiz hayırlı ve uğurlu olsun. Saygıdeğer hemşehrilerimiz, şimdi de İspir Rize il sınırı yoluna canlı olarak bağlanıyoruz. Karşımızda Karayolları Genel Müdürümüz Sayın Abdülkadir Uraloğlu, İspir Kaymakamı Sayın Murat Acar bulunmakta. Buyurunuz Sayın Cumhurbaşkanım.
Abdülkadir Bey, duyuyor musun bizi?
Sayın Cumhurbaşkanım, Rize Erzurum aksında bulunan İspir'den size saygılarımızı iletiyoruz. Buyurun Sayın Cumhurbaşkanım.
Evet. Makaslar bugünün hatırasına sizlerde kalacak. Şöyle bir zoomlayalım. Tüneli filan bir görelim. Maşallah. Evet, yirmi kilometre, bir buçuk kilometresi tünel. Yani bundan ben de istifade edeceğim ha. Rizeliyim ya. Rize milletvekili de burada. Sabah oradan gelmişler. Tamam. Evet. Kordelayı kesebiliriz. Makaslar bugünün hatırasına sizde kalacak. Cumhur İttifakı orada el ele omuz omuza kordeleyi kesiyoruz. Ya Allah! Bismillah.
Ya Allah, Bismillah.
İspir Rize yolu ve tünelleri hayırlı ve uğurlu olsun saygıdeğer hemşehrilerimiz. Şimdi de Çat Afet Konutlarına gidiyoruz. Karşımızda AFAD Başkanımız Sayın Yunus Sezer, TOKİ Başkan Yardımcımız Sayın Orhan Yüce ve Erzurum Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Sayın Zafer Aynalı bulunmakta. Buyurunuz Sayın Cumhurbaşkanım.
Buyurunuz Sayın Cumhurbaşkanım.
Evet. Çat kapı çata bekliyoruz diyorlar. Şöyle konutları bir görelim. Evet. Çat'taki konutlarımızda sakinlere hayırlı olsun diyoruz. Kordeleyi kesebiliriz. Ya Allah! Bismillah.
Çat Afet Konutları hayırlı ve uğurlu olsun. Saygıdeğer hemşehrilerimiz, Sayın Cumhurbaşkanımız şimdi de Tekman, Çat, Olur, Karayazı ilçelerine doğalgaz verme töreni için Tekman'a gidiyoruz. Karşımızda Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakan Yardımcımız Sayın Alparslan Bayraktar, Tekman Kaymakamı Sayın Reşit Özer Özdemir ve Tekman Belediye Başkanı Sayın Mustafa Ergin bulunmakta. Buyurunuz Sayın Cumhurbaşkanım. Başkanı Sayın Mustafa Ergin bulunmakta.
Alparslan bizleri duyuyor musun? Alparslan bizleri duyuyor musun?
Duyuyoruz Sayın Cumhurbaşkanım.
Dersek yaparız. Tekman'a doğalgaz dendiğinde inanmıyorlardı. Oldu mu? Evet. Biz deriz, yaparız. Bugün dört tane ilçenin doğalgazını ne yaptık? Verdik. Bu modernitedir. Nereden? Nereye? Alparslan, evet, şu anda doğalgazımızı ateşleyelim. Ya Allah! Bismillah. Ya Allah!
Bismillah.
Evet, Tekman, Çat, Olur, Karayazı ilçelerine gelen doğalgazımız da vatandaşlarımıza hayırlı ve uğurlu olsun. Sayın Cumhurbaşkanımız, saygıdeğer hemşehrilerimiz, son olarak Erzurum birinci Organize Sanayi Bölgesi'nde kurulan Yavuz Tekstil Fabrikası açılışına gidiyoruz. Karşımızda Sanayi ve Teknoloji Bakan Yardımcımız Sayın Çetin Ali Dönmez, Aziziye Kaymakamımız Sayın Abdülkadir Çelik bulunmakta. Buyurunuz Sayın Cumhurbaşkanım.
Şu anda Yavuz Tekstil, bizleri duyuyor musun?
Duyuyoruz Sayın Cumhurbaşkanım.
Şöyle bir fabrikayı da dolaştıracaksın mı bize? Fabrikayı dolaştıracaksın mı?
Evet Sayın Cumhurbaşkanım.
Güzel.
Evet, şimdi Kordela'ya gelelim. Makaslar bugünün hatırasına sizde kalıyor. Ve Yavuz Tekstil'in açılışını yapıyoruz. Ya Allah! Bismillah.
Evet, Yavuz Tekstil ve Organize Sanayi Bölgelerinde açılan fabrikalarımız hayırlı ve uğurlu olsun. Saygıdeğer hemşehrilerimiz, şimdi de Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Erzurum'umuzda yapımı tamamlanan tüm eser ve projelerin açılışını bu sahneden, bu meydandan kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirecektir. Buyurunuz Sayın Cumhurbaşkanım.
Hazır mıyız? Bismillah.